Efendim, sevgilinizin telefonda Tinder uygulamasını yakalasanız, flört uygulaması, tepkiniz ne olurdu?
Yani tepkim tabii ki şaşırırım. Tepkimi gösteririm yani, istemem yani öyle bir şey olmasın.
Ay öyle bir şey olamaz. Ayrılırım.
Tepkim ne olurdu? Aldatmaya açık olduğunu düşünürdüm ya.
Aynen evet. Ya sıçardım ağzına. Yani kavga ederdik.
Ayrılık sebebi.
Yani da aynen öyle.
Abi yıkılırdım ya. Çok kötü olurdum vallahi. Direkt arardım, ayrılırdım.
Efendim, sevgilinizin telefonuna bir baktınız böyle uygulamalarda Tinder var. Birçok kızla mesajlaşmış. Tepkiniz ne olurdu?
Ayrılırdım. Aldatmış. Ayrılmayayım mı? Aldatmak sayılır. Ayrılırdım.
Kullansın, bana ne?
Sakıncası yok mu?
Yo, açık ilişkiye okey. Ben de free takılacağım, o free takılacak öyle.
Abi Tinder ne?
Tinder bir sevgili bulma uygulaması değil.
Ha abi vallahi ne olurdu? Yani ben çok fena tepki koyardım ya. O zaman abi orospudur, ben öğrenmiş olurum. Ara veririz, bitirdim yani, anlıyor musun?
Kıyamet kopar. Meşhur kıyamet var ya, onun aynısı. Keserim.
Boşan kız. Boşansın.
Siz ne yapardınız?
Boşanırım. Kesin adliye. Çözüm.
<laughs> Ben onlar, onlarla hiç uğraşamam. Yakalasaydınız telefonunda. Ne, tepkiniz ne olur?
Vururdum. Abi ben Tinder'da uğraşmadım ki sevgilim uğraşsın, gözünü seveyim.
Efendim abi?
Sevgilinin telefonunda Tinder uygulaması olsa tepkiniz ne olur?
Yok ki. Yok abi benim sevgilim.
Yok mu?
Yok.
Tepkim ne olurdu? Bende olduğu için bir şey diyemezdim herhalde. <laughs> Deniz anası taklidi yapayım mı size?
Yap abi.
Bitti ya, yok yani. Bay bay. Ben de kullanıyorum ama sevgilim yok. <laughs> Ama Tinder kullanmıyorum, başka bir uygulama. Sizce normal mi?
Çok absürt bir soru oldu benim için ama bende de var diyebilirim ama ben, ben Tinder'dan banlıyım. Arkadaşım kendi telefonundan Tinder açmış ve engellenmiş. Sonra benim telefonumdan açmak istedi. Ben de tamam dedim. Sonra benden de banlandı. Ben de bir daha hiç Tinder dinleyemez, Tinder'a giremez oldum yani.
Yani istemezdim. Yani eğer ortada bir aldatma falan olsaydı o zaman direkt bırakırdım. Biraz mantıksal düşünüyorum açıkçası, böyle şey sevgiye falan aşka inanmadığım için.
Tepkimle ayrılırım. Çünkü Tinder yani kızlarla konuşur, illa konuşur. Hayır. Hiç, hiç kullanmıyorum.
Ya bence ben ayrılmam ya. Ama bayağı tartışma çıkarırım ama ayrılmam. Ya ben daha önce kullandım. Hayırlı bir uygulama değil. Oradan tanıştım onunla zaten. Buldum. Görüşü an bitti. Aldatıldım. Ondan sonra demin gitti kendisi, kavga ettim. O da başkasıyla konuşuyormuş oradan. Onu yakaladım. Birini arıyorsanız kullanın. Ama ilişkiniz varsa kullanmayın.
Ya eski sevgilinizi unutmak için kullanabilirsiniz. Yani herkese konuşabilirsiniz. Herkes enayi orada bence. Kullanın ya.
Efendim günün sorusunu sorabilir miyim?
Tabii ki.
Sevgilinizin telefonunu bir açtınız böyle. Baktınız ki flört uygulaması var, Tinder. Tepkiniz ne olurdu?
Öldürürüm onu. <laughs>
O kadar da değil. Sorarım yani, hesabını sorarım. Yani nedir neyin nesidir diye sorarım yani.
Ee, ona karşı yani söylerdim, neden kullanıyorsun bunu? Eğer benden habersiz kullanırsa sadece söylerdim ona. Benden gizli bir şey e, yaptığını düşünürsem ondan tepki gösterirdim. E, ama bildiğim halde kızmazdım. Sadece haberim olmadan kızabilirdim yani.
Abi önce bir sorarım. Sebebini öğrenirim, ondan sonra ayrılırım. Her türlü ayrılacağım ama.
Bıra- affetmez misin?
Tinder niye kullanıyor?
Böyle böyle.
Tamam ben varım ama.
Sen hiç kullandın mı?
Hayır.
Ya, öyle bir yanlış yapmam diyor.
Hayır. Ya gerek yok.
Olmadı. Arkadaş ortamı öyle sevgili mevgili daha çok old takılıyoruz.
Ne? Şey mi? Tinder uygulaması. Ee, iyi olur tepkim. <laughs> Efendim? İyi olur ya, tepkim iyi olur.
Ayrılırım. <laughs> Ayrılmam aslında, yani insanlık hali olabilir. Hayır, sorgulamam yani. Kendi tercihi sonuçta, benim sevgilim. İstediğini yükleyebilir, istediği kalabilir, hiç sorun yok.
Yani ama seni aldatıyor olmaz mı?
Sence?
Aldatıyor olur tabii ki. Ben ayrılırdım.
Ya konuşurdum.
Vallahi bilmiyorum ki ne olurdu. Çok sıkıntı olurdu herhalde ya. Büyük bir kavga ederdik herhalde önce. Ondan sonra sen yoluna ben yoluma.
Peki sevgilinizin telefonunda Tinder uygulamasını yakalasanız tepkiniz ne olur?
Ben pek ciddi ilişki yapmıyorum ya. Sadece takılıp geçiyorum.
Ayrılırdım herhalde. Ha yok, uyarırım önce silmesi için. Eğer silmiyorsa ayrılırdım.
Um, yorum yok buna.
Tepkim, sevgilim yok aslında. Kaldırmasını isterdim herhalde. Eğer uygunsuz içerik varsa. Konuşarak her şey çözülür bence.
Tepkim ne olurdu? Direkt sokağa atardım. İletişimimi direkt keserdim. Yo, başka bir tek bir kelime sarf etmeyi bile hak etmiyor olurdu o dakikadan sonra.
Ben bir konuşurdum önce, neden böyle bir uygulama kullandığını öğrenmeye çalışırdım. Mesela benimle ilgili bir problemim var. Ben bir şeyde eksik miyim? Onu öğrenmeye çalışırdım. Yani niye, neden kullanıyor mesela? Tinder'da ne arıyor? Ben de bulmadığın ne var Tinder kullanıyorsun? Sonra kendi eksik olduğum yanını öğrenip onun eksik olduğu yanlarını yüzüne vurarak ayrılırdım ondan.
Bilmem ki. Hiç yaşamadım yani, ne bileyim.
Yani savcılığa şikayet ederim. on sekiz yaş altı yasak çünkü. <laughs> Yani ben de on yedi yaşındayım.
Yani büyük tepki ver. Abi hiç olmadı ki sevgilim, ben nereden bileyim?
Tinder mı? Ya benden önce kullanmış olabilir de benleyken bilmiyorum. Hoşuma gitmez.
Ne yakalasan tepkin ne olur?
Beni neden aldatıyorsun?
Ne yaparsın?
Döverim.
Yani çok hoşnut karşılamam.
Sevgilin var mı?
Var.
Sevgilinin telefonunu bir açtın. Baktın ki Tinder uygulaması var. Başka kızlarla sohbet ediyor. Tepkin ne olurdu?
Ben gavatım zaten. <laughs> Hiç de umurumda olmazdı. Ben de konuşurum. O konuşuyorsa ben de konuşurum. Kısasa kısas. Olmaz, aldatıyorsa ben de aldatırım. Şimdi şöyle ki herkesin hayatı devam ediyor. Bir insana bağlı kalmamak lazım. O yüzden e, herkes kendi yoluna yani. Aynen o da bugün yani. Her zaman yarın ölecekmiş gibi yaşamamız gerekiyor. Daha önce bir kız vardı, sizin mikrofonunuza çıkmıştı. Diyordu ki ben her gün evde böyle yatıp duruyordum. Artık sokakta geziyorum, ormanda yatıyorum ya. Aynen öyle. Ben de öyleyim ya. Eskiden evde oturur düşünürdüm. Bütün gün hayatın anlamını arardım. Artık Ya şu abi benim hakkımda ne düşünmüş? Ne olabilir ya? İstediğini düşünebilir yani. Aynen öyle.
Sarı mikrofonu sevgiler.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.